Gel ne olursun gel, hasretin her yerde, bekletme bu sefer. Aşk yüreğimde aşk, özlemin her yerde, özletme bu sefer. Kar gibi düştün üstüme, güneş eritir sandım. Oysa ben aydan gece diye korkardım. Bana güneşim derdin, yetinemedim. Karalım, karalım, esmer güzelim, yaralım. Dön gel benim ol, benim ol. Gitme ne olur beni terk etme. Karalım, karalım, esmer güzelim, yaralım. Dön gel benim ol, benim ol. Gitme ne olur beni terk etme.